Nerede? Bebeklerim gelsin. Gelsin bebeklerim. Oy bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Oo, yesin ablaları onları. Kıçır kıçır gel bebeğim. De gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Seninkini de buraya verelim gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Hadi sen de burada ya bebeğim hadi. Kıçır kıçır yesinler kıçır kıçır. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler bebekler. Kıçır kıçır yesinler. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. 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 Ay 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 gelsin bebekler gelsin. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel beyazlım gel. Gel gel buraya gel. Gel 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 gel. Oy bebekler gelsin. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Bebekler gelsin.